Arkadaşlar merhabalar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Mehmet Çiloğlu. 2020 yılı Mart ayı son çıkan Fen Bilimleri örnek sorularını çözeceğiz hep birlikte. Birinci sorumuzdan başlayalım. Mevsimlerle alakalı birinci sorumuz. Demiş ki güneş ışınlarının geliş açısıyla o cismin gölge boyu arasında ters orantı vardır. Bu bilgi ışığında Hülya ve Özge'nin yıl içerisindeki değişen gölge boylarına ait grafikleri vermiş gördüğünüz gibi. Demiş ki Hülya ve Özge'nin bulunduğu bölgeler hangisi doğru gösterilmiştir? Şimdi verilen bilgiyi birazcık açalım. Güneş ışınlarının geliş açısı ne kadar büyürse, yani 90 dereceye ne kadar yaklaşırsa gölge boyu da o kadar kısalır. Bu çerçevede şöyle bir ilinti de ekleyebiliriz. Ne kadar dikleşirse gelen ışınlarımız o bölgede çok fazla birim yüzeye düşen ışın ve enerji miktarı çok fazla olacağı için yaz mevsimi yaşanacak. Dolayısıyla geliş açısının en büyük olduğu bölgelerde, yani yaz mevsiminin yaşandığı bölgelerde gölge boyumuz ne olacak? En kısa olacak. Kışın ise ne olacak o zaman? Gölge boyumuz en uzun olacak. Hemen bu bilgi bize soru çözdüreceği için şöyle kenarıya ekleyelim. Yazın gölge boyu kısa oluyor. Kışın gölge boyu da uzun oluyor o zaman arkadaşlar. Şimdi sorumuza dönelim. Grafiğimize baktığımız zaman Hülya 21 Aralık tarihinde gölge boyu en kısa, 21 Haziran tarihinde ise en uzun. Kenara yazmıştık. Gölge boyunun kısa olduğu zaman da hangi mevsimi yaşıyorduk? Yaz mevsimi. O zaman Hülya 21 Aralık tarihinde yaz mevsimi yaşıyor. 21 Haziran tarihinde de gölge boyu en uzun olduğu için kış mevsimi yaşıyor. Bakın buradan hangi yarımkürede olduğunu hemen bulabiliriz. Çünkü 21 Aralık tarihinde yaz mevsimini yaşıyorsa güney yarımkürededir diyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde Özge'ye bakıyoruz. Özge'de de 21 Aralık tarihi en kısa gölgenin, 21 Haziran tarihi ise en uzun gölgenin olduğu kısım. Demek ki ikisi de aynı yarımküredir diyebiliriz. Çünkü 21 Aralık tarihinde kısa gölge olduğu için yaz mevsimini yaşayacak. 21 Haziran tarihinde uzun gölge olduğu için kış mevsimini yaşayacak. O zaman Hülya ile Özge'nin aynı yarımkürede olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü Özge de 21 Aralık tarihinde yazı yaşadığına göre güney yarımkürede bulunur. A ve B şıkkını eliyorum çünkü ikisi de kuzey yarımküreyi göstermiş. Oysa güney yarımkürede olduğunu bulduk. C ve deniz ışıklarında nasıl hareket edeceğiz? İkisi de güney yarımkürede çünkü. Burada şöyle ekstra bir bilgi vermemiz gerekiyor. Güney yarımkürede örneğin Oğlak dönencemiz var. Oğlak dönencesinden ne kadar aşağıya inersek, güneye doğru inersek gölge boyumuz o kadar artar. Aynı şey kuzey kısmı için de geçerli. Orada da yengeç dönencemiz var. Yengeç dönencesinden de ne kadar yukarıya çıkarsak da gölge boyu Artar. Çünkü güneş ışınlarının geliş açısı azalıyor buralarda. Kutuplara doğru gittikçe geliş açısı azaldığı için gölge boyları da arkadaşlar uzuyor. Bu bilgi eşliğinde hemen 21 Aralık tarihine geri dönelim. 21 Aralık'ta Hülya'nın gölge boyu bakın 1,5 birim, Özge'nin gölge boyu 1 birim. Yani Hülya'nın gölge boyu daha uzun. Demek ki daha güneyde kalacak. Yani kutba daha yakın olması gerekiyor. Denizli şıkkında öyle değil. Bakın Hülya daha yukarıda Özge'ye göre. O yüzden Denizli şıkkında eledim. Ceyhan'da bakıyorum. Özge daha kuzeyde, Hülya daha güneyde. O yüzden cevabım arkadaşlar Ceyhan diyorum.
Evet, ikinci sorumuzun çözümüyle devam ediyoruz. Bezelyelerde mor çiçek özelliği baskın, beyaz çiçek özelliği çekiniktir demiş. O zaman mor çiçek baskın olduğu için hemen büyük A, beyaz çiçek de çekinik olduğu için hemen küçük A'yı ne yapabiliyoruz? Verebiliyoruz arkadaşlar genel olarak. Sorumuza devam ettiğimizde mor ve beyaz çiçekli iki bezelyenin çaprazlaması sonucunda oluşan bezelyelerden 5 tanesini göstermiş arkadaşlar. Sadece 5 tanesine. Diyor ki bezelyelerin genotipleriyle ilgili hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Hemen şu verilen bilgiye dönmek istiyorum. Bakın demiş ki 5 tanesi demiş ya, burada bu şu demek değil. Yani çaprazlama sonucunda mor ve beyaz çiçekli bezelyeleri çaprazlama sonucunda elde ettiğimiz dörtlü olasılık verisi değil bu bize verilen. Bu iki bezelyenin çaprazlamasından ortaya çıkmış olan birçok bezelyenin rastgele 5 tanesini seçmiş buraya koymuş. Mesela bir 6. bezelyemiz de olabilir ve bu bezelye hatta beyaz genotipli de olabilirdi. 7. bezelyemiz olabilir. Hatta o da beyaz genotipli olabilirdi. Bunu bilmiyoruz. Bize sadece oluşan bezelyelerden rastgele 5 tanesini koymuş buraya. Bu kısma çok dikkat edelim çünkü soru da zaten bunun üzerinde duruyor arkadaşlar. Şimdi hemen genotiplerini yerleştirelim. Beyaz çiçekli olduğu için tabii ki de bu sadece safken ortaya çıkabilir arkadaşlar. O yüzden küçük a küçük a diyorum. Çünkü bu çekinik özellikli bir karakter. Mor çiçekli ise baskın olduğundan ne yapabilir arkadaşlar? İki ihtimali de var. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Bu iki ihtimalimizi de taşıyor biliyorsunuz baskın olduğu için. Hemen şıklarımıza dönüyorum. Diyor ki mor çiçekli bezelye homozigottur. Bakıyoruz hemen mor çiçekli bezelyemize. Evet, homozigot olma ihtimali var ama heterozigot olma ihtimali de var gördüğünüz gibi. Bize kesinlikle dediği için bunu ne yapamıyoruz? Alamıyoruz. Eğer doğru olabilir deseydi soruda biri doğru kabul ederdik. İkinci öncülümüzde mor çiçekli bezelye heterozigottur demiş. Bakıyorum. Heterozigot olabiliyor evet ama homozigot da olabiliyor. O yüzden burada da kesinlik yok. Buna da yanlıştır diyorum. Üçüncü öncülümüzde ne demiş arkadaşlar? Bezelye homozigottur demiş. Bakıyorum. Beyaz çiçekli bezelye. Evet homozigot çünkü çekinik özellikli bireyler sadece ve sadece homozigotken ortaya çıkabilir. O yüzden bu kesinlikle doğrudur. Yalnız üçüncü şıkkını veren B şıkkı var. Cevabımız o yüzden arkadaşlar Bursa yani.
Evet, üçüncü sorumuzun çözümüyle devam edelim. Burada DNA modeli verilmiş. Hemen yapı taşı olan nükleotit de göstermiş bize burada. Pullar var elimizde çeşitli renklerde arkadaşlar. Birinci grubumuz ve ikinci grup olarak ayırmış. Birinci gruptan DNA'nın birinci zincirini, ikinci gruptan da DNA'nın diğer zincirini yapmamızı istiyor bize. Neler vermiş? Pembe, sarı, yeşil, mavi pullar organik baz demiş, kahverengiler şeker, griler ise fosfat demiş. En uzun DNA modelini oluşturmamızı istemiş. Etkinlik sonunda kalan pullar aşağıdaki gibi olursa hatalı bir işlem yapıldı söylenir diyor. Evet, şıklarda bize kalan pulları verdiğine göre elimizde de belli sayıda pulumuz var, yukarıda gözüküyor. Bunlardan biz çıkartırsak kalan pulları, kullanılan pulları bulmuş oluruz. Kullanılan pullar üzerinden de sorumuzu çözebiliriz. Tabii sorumuzu çözerken toplam fosfat sayısı, şeker sayısına ve nükleotit sayısına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundayı da bileceğiz. Ayrıyetten de adenin karşısına timin, guanin karşısına da arkadaşlar sitozin geldiğini bilmek zorundayız. Bu prensibi kullanarak sorun çözümüne başlayalım. Mavi puldan gördüğünüz gibi 3 adet artmış. Elimde de 4 adet varmış. O zaman bir tane kullanmışım bundan diyebilirim. Kahverengiden 1 adet artmış. Elimde 8 tane vardı. O yüzden 7 tanesini kullanmışım diyebiliriz. Beyazdan arkadaşlar ya da griden 3 tane artmış. Elimde 10 tane vardı. O zaman 7 tanesini kullanmışım demek ki. Diğerlerinden söylememiş bize artanları. Demek ki hepsini kullanmışız. O yüzden bundan 2, bundan 3, bundan da 1 tane kullanmışız diyebiliriz. Hemen ikinci gruba bakalım. Sarı pulumuzdan 3 tane artmış diyor. 5 tane vardı elimde. O zaman 2 taneyi kullanmışım. Maviden arkadaşlar 1 tane artmış. Elimde 2 tane vardı. O zaman 1 tane kullanmışım. Kahverengiden arkadaşlar 3 adet artmış. Elimde 10 tane vardı. 7 tane kullanmışım. Griden ise arkadaşlar 2 adet vardı. 2 adet artmış. Elimde 9 adet vardı. O zaman 7 tanesini kullanmışım. Bu arada bunların ne olduğunu da yazalım aşağıda gruplamıştı bize. Burası organik bazdı. Bunlar arkadaşlar kahverengi şekerdi. Griye ise ne demiş? Fosfat demiş. Yine aynı şekilde organik baz, kahverengi şeker, griye ise fosfat demiş. Şimdi arkadaşlar yine burada ikinci grupta pembe ve yeşilden hiç artmamış göstermiş. Demek ki bunları da ne yapmışım? Kullanmışım. Şimdi toplam fosfatlı şeker sayıları bakın birbirleri eşleşiyor. 7'ye 7 tane şeker, 7 tane fosfat ve 7 tane organik baz. Aynı şekilde 7 tane organik baz, 7 tane şeker, 7 tane fosfat. Bunlarda problem yok ama adenin, timin ve guanin sitozin eşitliğine bakalım, onlar uyuyor mu? Mesela örneğin pembeden 2 tane var. Buna örneğin adenin diyeyim ben. Hangi organik baz çeşidini verdiğinizin ilk başta önemi yok. Adenin 2 tanesi, karşı tarafta da 2 tane olmalı, timin olur. Bakın 2 var burada. O zaman burada ne olur? Timin olur. Şimdi ben sarıya timin demiştim burada. O zaman burasındaki sarı da ne olur? Timin olur arkadaşlar. Pembeye burada adenin dediysem burada da pembe adenin olur. Bakalım Buradaki timin sayısı karşıdaki adenin sayısıyla uyuşuyor mu? Evet, o da uyuşuyor. Hemen burada yeşille maviden guanin sitozin kaldı. Mesela buraya guanin diyeyim örneğin. Yeşil burada guanin bir tane. Karşı tarafta da bir tane olabilecek var mı? Yeşil haricinde var. Bakın mavi var. O zaman burada ne olur? Sitozin olur. Mavi sitozin dediysem hemen burada mavi sitozin diyeceğim. Bir tane mavi karşısında bir tane yeşil var. Gördüğünüz gibi eşleşmem tam. Hiçbir şekilde problem ve hata yok. O yüzden A şıkkı arkadaşlar hatalı değil diyorum. Aynı şekilde işlemi yapıyorum. Bu sefer arkadaşlar deniz ışıkı için yapayım. Bu arada ben bunu yavaş çözüyorum tabii ki daha iyi anlayın diye. Siz bunu soru çözerken çok daha hızlı kendiniz çözeceksiniz zaten. Deniz ışıkında bakalım. Sarıdan bir tane artmış diyor bana. O zaman elimde 3 tane vardı. 2 tane kullanmışım. Maviden bir tane artmış diyor. Demek ki 3 tane kullanmışım. Griden 2 tane artmış diyor. Demek ki 8 adet kullanmışım arkadaşlar. Hemen diğerlerinden artmamış gösteriyor. Onları o zaman yazıyorum. Hepsini kullanmışım çünkü. Evet. İkinci gruba bakalım. Pembeden 2 adet diyor arkadaşlar kullanmışız. O zaman 2 tane artmış, bir tane kullanmışız. Maviden 1 adet diyor. Bakalım 2 tane vardı. O zaman bir tane kullanmışız. Kahverengiden 2 adet diyor. 10 tane vardı. 8 tane kullanmışız. Griden de 1 adet artmış. Ondan da 8 tane kullanmışım. Diğerlerini aynen yazıyorum. Bakın burada zaten hata olduğu gözüküyor. Neden? Çünkü mesela 5 tane organik baz var burada. Karşıda var mı 5 tane organik baz? Yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 tane, 2 tane grup, 1 tane grup ve 3 tane var. O yüzden eşleşme olmuyor gördüğünüz gibi hiçbirisiyle. Demek ki burada baz eşleşmesinde bir hata var. D şıkkında hatalı diyorum. Cevabımız da D şıkkı oluyor. Dördüncü sorumuzun çözümüyle devam edelim. Genetik danışmanlığın tanımını yapmış, izlediği süreçleri göstermiş burada arkadaşlar. Bir genetik danışmanın bir aileye yaptığı çalışmada şu görseli vermiş arkadaşlar. Bu görsele dayanarak diyor ki genetik danışman sürecin hangi aşamasını gösterir? Şu verilen aşamalardan hangisini gösterir? Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar hastalık bakımından melez olan anne ve babanın, çünkü mavi sağlamlık şurada gördüğünüz gibi turuncu hastalık geni diyor. Melez bunlar gördüğünüz gibi. Melez anne ve babanın çocuklarından bir tanesinin hasta olma ihtimalini göstermiş bize burada. Gördüğünüz gibi. Çekinik genle %25 ihtimalle hasta olma olasılığını göstermiş. Burada bu şıkta bu cevabı bize veren hastalığın mevcut evlilikte ortaya çıkma riskini belirler. Öncülü arkadaşlar bizim verilen görselimizde birebir uyuşuyor. O yüzden cevabımız B şıkkı diyoruz.
Beşinci sorumuzun çözümüne geçelim. Kültür bitkileri doğal ve yapay yollarla ıslah edilip geliştirilen ve üretim yapılan bitkilerdir demiş. Domatesler eski lezzetine kavuşacak diye de bir gördüğünüz gibi bir haber vermiş bize burada arkadaşlar. Bu habere göre hangilerine ulaşabilir diyor. Birinci öncülümüzde genler üzerinde yapılan değişiklikler başka karakterlerin kaybolmasına neden olabilir demiş. Evet, hemen bakın şurada ikinci satırımızda bu çalışmalar domatesin bazı tat ve aroma karakterlerinin kaybolmaktadır demiş. Yani burada bu öncülümüze ulaşabiliyoruz arkadaşlar. İki de biyoteknolojik faaliyetler her zaman canlı doğasına uymayan yapay yöntemlerle gerçekleştirilir. Şimdi bu habere göre cevaplayacağımız için burada her zaman gibi bir genelleme yapmış arkadaşlar. Her zaman dediği için bu ifadeyi yanlış yapıyoruz. Çünkü biz bu yöntemlerden yapay yöntemler var, doğal yöntemler var. O yüzden böyle bir genellemeye ulaşamayız. Üçte genetiği değiştirilmiş organizmalar kendi aralarında çaprazlanarak istenen özelliklere sahip hale getirilebilir. Evet, bu özellik doğru ama yine bu habere göre baktığımızda burada herhangi bir çaprazlamadan bahsetmemiş. Üstelik genetiği değiştirilmiş organizmalar kendi arasında çaprazlanmamış. Burada ıslah edilmemiş yabani tipler kültür bitkilerine aktarılmış arkadaşlar. O yüzden bu öncülümüzde yanlış, yani yalnız bir şıkkı olan A şıkkında cevaba ulaşmış oluyoruz. Altıncı sorumuzun çözümüne geçiyoruz. Yapılan araştırmalarda sahra gümüş karıncaları ile ilgili bize detaylı bir bilgi vermiş burada. En önemli kısmı bu karıncaların ayaklarını üçerli gruplar halinde basabilme yetenekleri. İşte bunları aynı anda yapabiliyormuş arkadaşlar. Bu tekniğin bu karıncalara hangi özelliğini sağladığını, hatta hangi özelliğini arttırdığını bulmaya çalışacağız. Bu şıklardan hangisini bu boşluğa koyarsak metni bilimsel olarak tamamen doğru cevaplamış oluruz soruyor bize. Şimdi bakalım arkadaşlar, bu karıncalar normalde ayaklarını tek tek hareket ettirirler. Önce bir tane ayağını koyar, sonra gelir oradan kaldırır, sağ taraftaki ayağını koyar, sonra diğer ayağını koyar. Bu şekilde hareket eder arkadaşlar, ilerler. Böylece yere bir tane ayak değmiş olur her seferinde. Maksimum iki. Ama sahra gümüş karıncaları aynı anda 3 tane ayağını ne yapabiliyormuş arkadaşlar? Yere değdirebiliyormuş. Aynı anda 3 tane ayağını yere değdirebilmek demek, yüzey alanımızı ne yapmak demek? Arttırmak demek. Biliyoruz ki basınç, katılarda basınç, ağırlık bölü yüzey alanıydı. Ya da kuvvet bölü yüzey alanıydı. Biz yüzey alanımızı arttırdığımızı bulduk. Yüzey alanımız artarsa arkadaşlar basıncımız ne yapar? Azalır. Çünkü ters orantılı biliyorsunuz. Ağırlığımıza doğru orantılı ama burada ağırlığımız değişmeyecek tabii ki. Çünkü tek ayak üzerinde de dursa karınca, iki ayağı üzerinde durursa, kafasının üzerinde dahi durursa ağırlığı nedir? Sabittir arkadaşlar. Şimdi sorumuzdaki şıklarımıza bakalım. Ağırlıklarını azaltarak demiş. Ağırlığımız ne yapmıyor? Değişmiyor arkadaşlar. Yüzey alanını azaltarak demiş. Bakalım yüzey alanını arttırıyoruz gördüğünüz gibi. Azaltmıyoruz. Hemen bunu da eleyebiliyorum.
C'de kuma batıp onları yavaşlatmasını engelleyerek demiş. Bakalım gerçekten de öyle mi? Yüzey alanımız artıyor, basınç azalıyor. Evet, basınç azaldığı için kuma daha az batacağız. Kuma batmasını engelliyoruz. Kuma batmasını engellediğimiz için de onların hareket kabiliyetini ne yaptırmış oluyoruz? Arttırmış oluyoruz. Evet, cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Ama Denizli'yi de okuyalım. Birim yüzeye etki eden kuvveti arttırmak. Bu basınç demekti değil mi? Birim yüzeye etki eden kuvvet. Basıncı gördüğünüz gibi azaltıyoruz. Öyle bulduk. Ama burada da arttırmak demiş. O yüzden bu şıkkı da eliyorum arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Yedinci sorumuzun çözümüne geçelim. Bir öğrenci sıvı basıncını etki eden değişkenleri araştırmak için 3 farklı düzenek oluşturmuş. Gördüğünüz gibi 3 düzeneğimiz var ve bu düzeneklerle ilgili bilgiler vermiş bize. Mesela U boruları içerisindeki sıvılar özdeştir demiş. Birinci ve ikinci düzenekteki beherler özdeştir demiş beherleri. 1 ve 3. düzenekte bulunan beherlerdeki sıvıların yoğunlukları da aynıdır demiş. Diyor ki bu hortumları arkadaşlar aşağı yukarı hareket ettirebiliyormuşum bakın. Bu çok önemli. Ve buna göre diyor bu gözlemlere dayanarak hangisinin cevabı bulunamaz diyor arkadaşlar bu deney sorularımızda. Bu deney sorularımızın çözümlerini yaparken unutmayalım ki araştırılmak istenen şey farklı olan ve diğer tüm özellikleri aynı olan iki düzenek bulmamız bizim için yeterli. Bu şekilde biz araştırma sorularımıza cevap verebiliyoruz. Bu bilgi ışığında sorularımıza geçelim çözümüne arkadaşlar. A şıkkımızda diyor ki kabın şekli sıvı basıncını etkiler mi? Hemen bakıyorum kabın şekli farklı olan, diğer özellikleri aynı olan iki öncül bulmam lazım. Şimdi 1 ile 3'e baktığım zaman gördüğünüz gibi beherlerin şekilleri farklı. Değil mi? Diğer özelliklerin de aynı olabilmesi için U borusunu hareket ettirebiliyordum ya ben hortumu hareket ettirebiliyordum ya. O yüzden hortumu 3. düzenekteki seviyeye kadar indirdiğimi düşünelim arkadaşlar şöyle. Şuraya kadar inmiş olsun. Şimdi ne oldu? 1 ile 3 arasındaki fark beher farkı olmuş oldu. Yani kabın şekli. Ben kabın şekline ölçebilirim artık. Çünkü bu kabın şekline bakarak şu U borusunda arkadaşlar sıvılarda bir yükseklik değişikliği var mı yok mu gözlemleyerek kabın şeklinin sıvı basıncına etkisini gözlemlemiş olur. B şıkkına bakalım arkadaşlar. Sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi? O zaman hemen sıvı yoğunluğu farklı olan, yani sıvı cinsi farklı olan, kalan özellikleri aynı olan iki özellik bulalım, düzenek bulalım. Bakalım 1 ile 2. düzeneğimize bakalım şimdi. 1 ile 2. düzeneğimizde sıvı yoğunlukları farklı gördüğünüz gibi. Ben U borusunu hortumu arkadaşlar aşağı doğru da hareket ettirmiştim. Ne olmuş oldu? Hortumların da derinlikleri aynı olmuş oldu. O zaman iki şekil arasında sadece sıvı yoğunluğu farklı oldu. Tekrar U borusundaki sıvı yüksekliklerine bakarak sıvı yoğunluğun sıvı basıncına etkisini bulmuş olurum. Gözlemlemiş olurum. C şıkkında sıvının derinliği sıvının basıncını etkiler mi?
Ben sadece mesela birinci düzenekten bile bunu bulabilirim. Neden? Mesela şeklimiz bu şekilde olsun. Ben U borusundaki sıvı basıncını not alayım kenara. Sonra hortumu aşağı indirelim. Yani daha derinlere indirelim. Diğer tüm özelliklerimiz aynı kalıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve tekrar U borusundaki sıvı yüksekliğini gözlemlerim, not alırım ve karşılaştırarak sıvı derinliğinin, sıvı basıncının etkisini yine gözlemlemiş olurum. Denizli'ye bakalım D şıkkına. U borusundaki sıvının yoğunluğu sıvı basıncını etkiler mi? Şimdi U borusundaki sıvının yoğunluğunu bir kere farklı olması lazım en az bir tanesinin. Ama burada ne demiş bize? U boruları içerisinde sıvılar özdeştir demiş. Bir tanesi en azından farklı olsaydı ben diğer özellikleri aynı olan bir şık bulabilirdim belki ama hiç vermemiş. O yüzden burada farklı bir sıvı yoğunluğu olmadığı için bu deney düzeneğimi kuramamış oluyorum ve bu cevaba ulaşamıyorum. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? D şıkkı olmuş oluyor. Evet, 8. sorumuzun çözümüne geçiyoruz. P, R ve S elementlerinin katman sayıları ve son katmandaki elektron sayıları verilmiş. Gördüğünüz gibi grafikte. Verilen grafiğe göre hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar bunların verilen katman sayıları ve son yörüngedeki elektron sayılarını şöyle kenarıya not alalım hep beraber. Önce P'den başlayalım. P'den başlayalım. P'nin iki tane yörüngesi varmış. Hemen iki tane yörünge ekliyorum. R'nin arkadaşlar da iki tane yörüngesi varmış. S'nin de arkadaşlar bir tane yörüngesi varmış. Ve P elementimizin son katmanında 7 tane elektron varmış. Hemen buraya 7 yazıyoruz. R elementimizin son katmanında 8 elektronu varmış. Hemen buraya 8 yazıyoruz arkadaşlar. Evet. S elementimizin ise bir tek yörüngesi var. Onda da zaten 2 elektronu varmış. Hemen buradan çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. Arkadaşlar bakın bir katmanı varsa ve son o yörüngede de 2 tane elektron varsa bu hangi element oluyordu? Helyum oluyordu değil mi? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar sınavlarda helyum ve hidrojeni bu tarz sorularda çok kullanıyorlardı. Şimdi bizim burada arkadaşlar hemen son yörüngedeki elektron sayılarından yola çıkarak gruplarını da bulabiliriz. Mesela P'nin son yörüngesi 7 olduğu için ne diyebilirim arkadaşlar? 7 A grubu diyebilirim. R'nin son yörüngesi 8 olduğu için 8A grubu diyebilirim. S'nin son yörüngesi 2 olduğu için 2A grubu demeyeceğim değil mi? Burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Helyum olduğu için ona ne demek zorundayım arkadaşlar? 8A grubu, yani ona bir soygaz demeliyiz arkadaşlar. Şimdi hemen şuraları da doldurabilirim birinci yörüngeleri. Çünkü mesela P birinci yörüngeyi doldurmuş ki ikinci yörüngeye geçmiş. O yüzden birinci yörüngesinde iki tane elektronu olmak zorunda. R de birinci yörüngeyi doldurmuş ki ikinci yörüngeye geçebilmiş. Ona da iki elektron koyabilirim. Toplam elektron sayılarını buradan bulabilirim. Şimdi şıklara gelelim. Elementlerin atom numaraları arasında P En büyüktür demiş. Bakalım P'nin elektron sayısı 2, 7 daha toplam kaç yapar? 9 yapar. Biliyorsunuz elektron sayıları nötraldeyken atom numaralarına nedir? Eşittir. O zaman P'nin 9 tane var ama R'nin kaç tane var? 2, 8 daha 10. O zaman R'nin daha büyük. R ile başlaması lazım ama P ile başlamış. O yüzden bu yanlış. R ve S elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. Evet, benzer olabilmesi için aynı grupta bulunmaları gerekiyor. R ve S'ye bakıyoruz arkadaşlar. Aynı gruptalar mı? Evet, 8A grubunda ikisi de. Yalnız burada bunun helyum olduğunu anlayamazsak 2A grubu deriz ve soruyu yanlış yaparız. O yüzden buna çok dikkat edin. O yüzden ikinci öncül doğru. Üçüncü öncülde P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunur. Aynı yatay sırada bulunması demek aynı yörünge sayısına sahip. Yani aynı periyotta bulunur demek. Bakalım P ve S aynı yörünge sayısına mı sahip? P 2 tane yörüngeye, S bir tane yörüngeye sahip. O yüzden aynı yatay sırada bulunmuyorlar. 3 de yanlış arkadaşlar. 1 de yanlıştı. Cevabımız yalnız iki şıkkı olan B seçeneği olmuş. 9. sorumuzun çözümüne geçiyoruz. Burada sorumuzda fiziksel ve kimyasal değişimlerin tanımlarını vermiş bize. Zeytinden sabun yapımı için gerekli aşamaları göstermiş arkadaşlar. 4 tane aşama vermiş. Bu aşamalardan hangileri fiziksel, hangileri kimyasal değişim olarak sınıflandırabiliriz demiş. Bakalım tek tek. Birinci aşamamızda zeytinler zeytin kırma taşı ile kırılarak çekirdekleri çıkarılıyor. Yani burada bir kırma olayı var. Kırma olayı neydi arkadaşlar? Fiziksel değişimdi. Biliyorsunuz fiziksel değişimler basit. Kimyasını değiştirmeden yapılan değişimler. Çekirdeği çıkarılan zeytinler sıkıştırılarak ezilir demiş. Ezme de arkadaşlar bir fiziksel değişimdi. 3. Tencereye konulan yağ üzerine su ve kostik azar azar ilave edilir demiş. Arkadaşlar yağ içerisinde oleik asit olabilir ve dolayısıyla yağ bir asit olabilir arkadaşlar ki asittir ama kostik arkadaşlar bir bazdır. O yüzden asitle baz tepkimesi var burada. Yani bir kimyasal değişim arkadaşlar. 4. Belirli bir kıvama gelince katılaşması beklenir ve istenilen büyüklüklerde kesilir demiş. Evet, kesme de bir fiziksel değişim. Yani kesme, kırma, sıkıştırma, ezme, bunlar basit yırtma. Bunlar arkadaşlar basit şeyler ve fiziksel değişimler olarak sıralıyoruz bunları biliyorsunuz. Burada bir tek kimyasal değişim 3 numarayla gösterilen yer. O yüzden bir tek kimyasal değişim 3, diğer kalanları da fiziksel değişim olarak gösteren şıkkımız A şıkkı. Cevabımız o yüzden A şıkkı oluyor.
10. sorumuzun çözümüne gelelim. Burada toplam kütle korunum kanunundan bahsetmiş arkadaşlar bize. Girenlerle ürünlerin kütlelerin birbirine eşit olmasından bahsetmiş. Ve ne demiş? Azotla hidrojen gazının arkadaşlar burada tepkimesi sonucunda amonyak gazının oluştuğunu göstermiş. Bu deneyi 4 kere tekrarlamış bu kişi. Ve her seferinde arkadaşlar farklı miktarlarda koymuş. Bunun sonucuna göre de bir veri tablosu oluşturmuş. Hangisinde ölçümde hata yaptığımızı sormuş. Şimdi arkadaşlar burada toplam kütle korunum kanununu şöyle bir açalım. Mesela elimizde ne kadar azot gazı varsa ve hidrojen gazı varsa bunların toplamı ürünlerin toplamına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Buna toplam kütle korunum kanunu diyoruz. Bu artansız tepkime gerçekleştiği zaman azotla hidrojenin toplamı amonyağa eşit olacak. Ama artanlı olursa şöyle oluyor arkadaşlar. Onda da mesela azot gazından fazla miktarda koyduğumuzu düşünelim. Bir miktarda hidrojen gazımız var. Kabın içerisinde burada ikisi uygun miktarlarda tepkimeye girip amonyağı oluşturacak. Ama azottan fazla koyduğumuz için bir miktarda azot arkadaşlar ne yapacak? Artacak. Şimdi tepkime başındaki azotla hidrojen toplamı ürünlerde bulunan oluşan amonyak ve artan azotun toplamına eşit olacak. Artanlı tepkimelerde de durum böyle. Yani sonuçta ürünlerdekilerin yine toplam kütlesi girenlerdekinin toplam kütlesi ne olmuş olacak? Eşit olacak. Artansız olsaydı yani tepkimede ilk başta konulan azot ve hidrojenin tamamı amonya oluştursaydı bu sefer de azot ve hidrojenin toplamı direkt amonya eşit olmuş olacaktı. Şimdi bu bilgileri hatırlattıktan sonra tablomuza dönelim arkadaşlar. İlk başta birinci deneyimizde 16 gram azot, 3 gram da hidrojen varmış. 16 ile 3'ü toplarsak ne yapar arkadaşlar? 19 yapar. 19 gram ilk başta elimizde toplam madde miktarı. Hemen ürünlere bakıyorum. 17 gram ne oluşmuş? Amonyak oluşmuş. 2 gram da azot artmış. O zaman azotla amonyağı toplarsak yine ne yapar? 19 gram yapar arkadaşlar. Bakın 17 artı 2 19 yapıyor. Girenlerde de 19 gram vardı. Burada toplam kütle korunmuş oluyor. Yani birinci deneyde arkadaşlar hata yok. İkinci deneye bakalım. İlk başta elimde 44 gram azot var. 9 gram da hidrojen var. İkisini toplarsam ne kadar yapar? 53 gram yapar. 53 gram da ürünlerde olması lazım. Bakalım 51 gram amonyak oluşmuş. 2 gram da azot artmış. 51 ile 2 toplarsam ne yaptı? Yine 53 yaptı. Yani girenlerdeki 53 gramla ürünlerdeki 53 gram uyuştu. Burada da bir hata yok arkadaşlar. Üçüncü öncüle gelelim. 56 gram azot varmış ilk başta elimde. 15 gram da hidrojen. Toplarsak ne yapar burası? 71 gram yapar. Demek elimde ilk başta 71 gram madde var. Bir bakmışım deney sonucunda elimde toplam 68 gram amonyak oluşmuş ve 2 gram da hidrojen artmış. Toplamı ne yapar bunların? 70 yapar.
Ama 71 olması gerekiyordu. 1 gram eksik. Demek ki arkadaşlar burada bir hata yapılmış. Ölçüm hatası yapılmış. Çünkü bakın girenlerdeki 71 gramla ürünlerdeki 70 gram uyuşmuyor arkadaşlar. Toplam kütle konulmamış gözüküyor. Burada o zaman bir hata söz konusu. Cevabımız 3'ü gösteren C şıkkı olacak.